Gündemlerine sahne olmaya devam ediyor, izliyor olacağız diyelim. Gidelim şimdi içerideki gelişmeleri daha da detaylı dinlemeye Allbatross Portföy'e Sertaç Bulut, Allbatross Portföy Araştırma Uzmanı bugün bizlerle. Sertaç, hoş geldin. İçeride yüksek yukarı yönde başladığımız seyir açıkçası son dakikalar içerisinde değişmiş gibi. Senin notlarında neler var?
Merhabalar öncelikle. Temmuz ayının ikinci yarı yılının hepimiz için iyi gelmesi dileklerimle başlamak isterim. Aslında bahsettiğiniz gibi biz bugün güzel, iyi bir başlangıç yapmıştık. 10.700 seviyesinin üzerinde bir açılış gerçekleştirdik. Sonrasında Bakan Mehmet Şimşek'in açıklamaları derinden etkiledi borsayı. Burada özellikle şu an olmasa bile gelecekte gelmesi muhtemel borsa kazanç vergisinin sözünün edilmesi bir miktar baskıya neden oldu. Vergi konusunun tekrar gündeme gelmesi, aslında biz bir süre önce bunu atlatmıştık. Tekrar gündeme gelmesi baskıyı arttırabilir. Pozitif gelişmelere baktığımızda Cuma günü gri listeden çıkış gerçekleştirdik. Burada orta vadede yabancı yatırımcının ilgisinin artmasıyla beraber risk iştahının daha da artacağını düşünebiliriz. Bugün ve bu hafta veri takvimi yoğun. Yaklaşık bir saat önce Türkiye imalat PMI verisini takip ettik. Burada eşik değer olan 50'nin altında kalmaya devam ediyoruz. Bu durum sanayi sektöründe bir miktar baskı yaratabilir. Öbür taraftan günün ilerleyen saatlerinde globalde de PMI verilerini takip ediyor olacağız. Burada ekonominin soğuduğu yönde verilerin gelmesi halinde dolar endeksine bir miktar geri çekilme görebiliriz. Bu da dolar karşısında yer alan finansal ürünlerde risk iştahını arttırabilir. Ayrıca bugün Almanya'dan ve Euro bölgesinden veriler var. Almanya enflasyon verisi, Euro bölgesinden de yine PMI verilerini takip edeceğiz. Euro dolar paritesinde hareketliliğe neden olabilir bu veriler. Bu haftanın önemli verilerine baktığımız zaman çarşamba günü yurt içerisinde enflasyon verisini takip ediyor olacağız. Enflasyon verisinin aylık bazda %3'ün altına gelmesi halinde risk iştahı biraz artabilir. Burada TCMB'nin en azından daha fazla sıkılaşmaya gerek kalmaması hali baz etkisiyle de beraber gözükebilir. Yurt dışında ise Cuma günü ABD'den tarım dışı istihdam verisini karşılıyor olacağız. Tarım dışı istihdam verisi Fed'in yakından takip ettiği verilerin başında geliyor. Çünkü istihdam piyasasına dair en gösterge veri olarak kabul ediliyor. Son olarak teknik olarak baktığımızda 10.550 seviyesi önemli. 10.550 seviyesinin üzerinde fiyatlanıyoruz şu anda. 10.550 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiğimiz takdirde tekrar 10.700-10.750 seviyelerine doğru hareketler izleyebiliriz. 10.550 seviyesinin altında ise 10.300 seviyesi destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, Allbatross Portföy'den Sertaç Bulut'a teşekkür ediyoruz, araştırma uzmanı ve şimdi Fokus'ta kısa bir araya